Merhaba, ismim Serkan Korkmaz Arslan. İstanbul'dan, İstanbul Kalkınma Ajansı'ndan 4 günlük bir eğitim için Kopenhag'a geldim. Bu eğitim bisikletle ilgili bir eğitim ve EMBARQ Sürdürülebilir Ulaşım Derneği adında bir derneğin düzenlediği bir eğitim. EMBARQ'ın dünya çapında geniş bir network'ü var. Bu eğitimi aynı zamanda EMBARQ'ın Brezilya, Meksika, Amerika'daki ofislerinden de katılım oldu. Türkiye'den de kamu kurumlarının temsilcileri katıldı bu eğitime. Çok güzel bir eğitimdi. 4 gün sürdü ve şu an bitti eğitim. Bisikletle ilgili çok güzel şeyler öğrendik. Bisikletin Kopenhaglıların hayatında ne kadar güzel, önemli bir yere sahip olduğunu öğrendik. 4 gün boyunca bisiklet kullandık şehirde. Herkesin bisikleti ne kadar rahat, güvenli bir şekilde kullandığını, bisiklet kullanmaktan ne kadar zevk aldığını insanların gördük. Şehir hayatının normal, sıradan bir parçası haline gelmiş bisiklet. Buradan alıp kendi ülkemize götürüp uygulayabileceğimiz çok şey var. Ben bunlardan sadece bir tanesini söylemek istiyorum. Bisiklet altyapısı, bisiklet yolları çok önemli. Biz de bunları Türkiye'de yaygınlaştıracağız ama belki başka yerlerden başlamak lazım. Eğitim bunlardan bir tanesi. Dün götürdükleri bizi polis istasyonunda güzel bir şey anlattılar. 9 yaşındaki çocukları bisiklet kuralları ile ilgili eğitiyorlar ve daha sonraki günlerde okuldan çıkışlarında bisikletle ilgili eksik yanları ile ilgili onlara dönüş yapıyorlar, ceza veriyorlar, ödül veriyorlar, hatta yarışmalar düzenliyorlar. Çok güzel bir uygulama. Belki buradan başlayabiliriz. Birçok eksikliğimiz var, bunları tamamlayabiliriz. EMBARQ'a çok teşekkür ediyoruz bu eğitimle ilgili. Bununla ilgili Türkiye'de çalışmalarımıza devam edeceğiz önce.